Herkese selamlar arkadaşlar. İ S G klasörü hazırlama, diğer bir ismiyle İ S G'de hangi dokümanları öncelikli olarak yapmalıyız, hazırlamalıyız derslerimizin ikincisiyle beraberiz. İlk olarak değerli arkadaşlarım, size klasörün içeriğinden bahsetmiştik. Bunları gördük, neler anlatacağımızı söyledik. Evet, bugün neyle başlıyoruz? İ S G Katip sözleşmeleriyle başlıyoruz. İ S G Katip'i tanıtmaya çalışacağız bugün arkadaşlar. Hadi hazırsanız başlayalım. Şöyle ki arkadaşlar, öncelikle ben İ S G Katip'i açacağım. Google'dan onu açtıktan sonra e, devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google'a İ S G Katip yazdığımızda İş Sağlığı Güvenliği Kayıt Takip ve İzleme Programı çıkacaktır. Bunu E-Devlet üzerinden girmemiz gerekiyor ve bunu yapmak için değerli arkadaşlar, bundan birkaç ay önce e, İ S G Katip'te bir güncelleme geldi. Nasıl bir şey geldi? Dediler ki çift doğrulamayla buraya giriş yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, o da şu demek. Şimdi İ S G Katip yazdıktan sonra kimliği doğrula diye bir şey gelecektir. Ve giriş yaptığımızda, benim burada şifrem e, ve T C'm kayıtlı. Giriş yaptığımızda bakın iki aşamalı şurada yazıyor. İki aşamalı onay diye bir kısım geliyor arkadaşlar. İki aşamalı onay diye bir kısım geliyor. Telefonumuza yönlendirdi. Telefondan biz onaylayacağız. Onaylayalım hemen. Bazen onay der, bazen de şifre verir telefona. İkisi de aynı şeydir, fark etmez. Evet, telefondan biz bunu onayladık. Evet. Sonra bakın uygulamaya git diyoruz. Şimdi biz artık İ S G Katip'e girmek üzereyiz. E-Devlet'ten çıktık aslında. Evet, İ S G Katip'e girdiğimizde ne görüyoruz arkadaşlar? Öncelikle şunu bileceksiniz. Bakın burada bir bireysel bir de kurumsal diye iki tane skala var. Biz iş sağlığı güvenliği profesyonelleri, iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri ve diğer sağlık personelleri bireysel kısımlarıyla ilgileniyoruz arkadaşlar. Zaten kurumsalı tıklasak da bizim yetkimiz yok arkadaşlar. Zaten bize o yetkiyi vermediği için bir şey ifade etmeyecek. Şimdi biz burada nelere dikkat edeceğiz? Bakın arkadaşlar, öncelikle burada bizim bana ait bilgiler çıkıyor. Onayımla bekleyen personel sözleşmeleri. Ben O S G B hizmeti veriyorum değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ben e, bir ortak sağlık güvenlik biriminin çalışanıyım. Şu anda aktif olarak dokuz firmaya hizmet verdiğimi görüyorsunuz. Güncelleme yapılması gereken hizmet sözleşmesi. Bunu da yeni çıkarttılar bundan e, bir, bir hafta önce. Artık güncellemeyi de şöyle, sayılar değiştiği için, işe girişler, işten çıkışlar olduğu için bunu iki türlü yaptı. Ya dedi O S G B güncellesin, böyle bir izin verin e, işverene. İşveren onay verdiğinde sistem üzerinden O S G B artık güncelleyecekti bunu veya izin vermezseniz işveren güncellemeye devam edecek dediler arkadaşlar. Biz bu güncellemeleri firmamız olarak tamamladık. İşlemlerimizi bitirdik. Tüm güncellemeleri biz yapıyoruz artık. Evet.
Burada adres bilgilerim falan, iletişim bilgilerim gözükmekte. Değerli arkadaşlarım, burada iki e, klasör bizi ilgilendiriyor. Özellikle kişi, kurum, e, pardon özür diliyorum. E, evet, şurada kişi, kurum, ekipman kartı arkadaşlar. Kişi bilgileri bakın şurada. Kişi kartı bilgilerimi tıkladığımda burada bana ait bir sürü bilgi çıkacak. Bakın, banka işlem geçmişi, yani ben belge alırken bankaya yatırdığım para, denetim bilgileri, fiili çalışma bilgilerim, bunların hepsini görebiliyoruz. Fiili çalışma bilgileri şunda, şundan dolayı önemli. C'den B'ye geçişte, B'den A'ya geçişte biliyorsunuz süre gerekiyor arkadaşlar. İşte C'den B'ye geçmek için e, üç yıl, B'den A'ya geçmek için dört yıl gerekiyor. Burada fiili çalışma bilgilerinizi buradan güncelleyebilirsiniz. Benim için şu anda bu durum söz konusu değildir. Çünkü ben zaten A sınıfıyım. Benim süreyle ilgili bir sorunum, problemim yok arkadaşlar. Ama şöyle bakabiliriz isterseniz. Tıklayalım mesela. Tıkladık arkadaşlar. Buradan güncelle diye bir şey vardır. Arkadaşlar burada bakın. En son on iki, iki bin yirmi üçte gün, hesaplanmış. Ben çünkü güncelleme yapmadım. Ee, değerli arkadaşlar. Burada A sınıfı bin dokuz yüz kırk yedi gündür A sınıfıyız. C sınıfı pasiftedir arkadaşlar. Buradan bunları görebiliriz. Şurada geri gel dediğimiz zaman geliyoruz. İhtar puan bilgileri. Ben ceza almış mıyım? Bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bende hiç ceza yoktur. Yani biliyorsunuz uzmanın puanı yüz puan olunca ne oluyordu toplamda arkadaşlar? Biz bunu sınav hazırlıkta da söyledik. yüz puana ulaştığı zaman kişiler için e, arkadaşlar altı ay belgemiz askıya alınıyordu. Bakın bir ceza, bir puanım yok. Burada bunu görebiliyoruz. Sonrasında başka ne? Sertifika bilgilerini görebiliriz. Bakın arkadaşlar, benim sertifikalarımı buradan görebiliyorsunuz. Hangi sertifikalarım varmış? C sınıfı en alttan başlayalım. C sınıfı sertifikamız var. Pasif durumda çünkü ben A olarak aktif çalışıyorum. B sınıfı belgemiz var iki bin on dörtte. Bu pasif. C sınıfı, pardon A sınıfı belgemiz var iki bin on sekiz ve değerli arkadaşlarım iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı eğitici belgemiz mevcuttur. Bu da Ocak iki bin on dörtte aldık. Geçerli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da bu belgeleri görebiliyoruz. Bu belgeleri ayrıca indirebiliyoruz. Onu da birazdan göreceğiz. Şöyle yapalım. Belgeleri nasıl indirebiliriz onu göstermeye çalışalım arkadaşlar. Kişi ekipman kartı. Bir daha gelelim. Şurada değerli arkadaşlar oraya geleceğiz yine. Sertifika bilgilerimiz, sertifika ve vize başvuruları. Bakın arkadaşlar. Orada başvuru yapmışım. En son A sınıfı e, iş güvenliği uzman eğitici, iş yeri hekimi uzman eğiticisine başvuru yapmışız. Onu görebiliyoruz. Sonra mahkemeyle ilgili bir e, komisyon kararımız varsa, mahkemelik bir durumumuz varsa onu görüyoruz. Sertifika vize başvurularımız, vizeler biliyorsunuz iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekiminin ve diğer sağlık personelinin sertifikaları beş yılda bir vizelenir değerli arkadaşlarım. Buradan da vize başvurularını yapabiliyoruz arkadaşlar. İletişim bilgilerimizi güncelleyebiliyoruz buradan. Ve sözleşme bilgilerimizi görebiliyoruz. Rol bilgilerimizi görebiliyoruz. Burada eğitici olduğumu görüyoruz. Bakın şu anda benim üç tane görevim gözüküyor. Eğiticiyim, iş güvenliği uzmanıyım. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım arkadaşlar. Üçünün de aktif olduğunu görüyoruz. Eğiticiyim, evet, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı eğiticisi olduğum, A sınıfı iş güvenliği uzmanı olduğum ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğum gözükmekte arkadaşlar. Bunu da bu şekilde buradan görebiliyoruz. Sonra başka ne görebiliriz buradan? Sınav başvuru bilgileri var, yetkinlik bilgileri var. Bireysel bildirim başvuruları, kredi puan bilgilerimiz var arkadaşlar. Sertifika başvuru bilgilerimiz var. Sınav sonuç bilgilerimiz var. Sertifika başvurularına bakalım arkadaşlar. Bakın burada mesela yine aynı şeyler çıkıyor. Evet. Sonra değerli arkadaşlarım, başka buradan söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Bizim için önemli olan başka bir bilgi daha var arkadaşlar. Süreç yönetimi var. Süreç yönetimi. Burada ise bakın arkadaşlar, süreç yönetiminde ise daha çok e, işverenle işverenle O S G B arasındaki sözleşmeler ya da O S G B ile iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi yani iş sağlığı güvenliği profesyoneli arasındaki sözleşmeleri görebiliyoruz. İ S G personel sözleşmelerini tıkladığımızda burada bakın arkadaşlar benim e, O S G B olarak sözleşmemi görebiliyorum. O S G B sözleşmem var şurada bakın arkadaşlar. Burayı üstünü tıkladığımız zaman detay görüntüleyebiliyoruz. Sözleşmeyi güncelleyebiliyoruz veya sözleşmeyi kendimiz de sonlandırabiliyoruz. Şöyle ki arkadaşlar, örneğin bu ne işe yarayacaktır? Şu kadarını söyleyeyim. İş yerinde O S G B'nizde sorun yaşadınız, işten ayrıldınız. Normalde ilişkinizin kesildiği gün arkadaşlar O S G B sizi İ S G katipten de silmek zorunda. Çünkü atanma devam ediyorsa, bir problem olursa, orada bir iş kazası olsa, bir e, problem olsa, başka, başka bir olay yaşansa siz de e, sorun yaşarsınız. Ha, istifa ettiğiniz ya da ayrıldığınızı, çıkarıldığınızı ne kadar beyan etseniz de yine de İ S G katipte sözleşmeniz var. Siz siz olun, şunu yapabilirsiniz. O S G B ile sözleşmenizin bittiği gün arkadaşlar, artık bütün haklarınız bitti. Yıllık izinlerinizi tamamladınız, her şeyiniz bittiğinde arkadaşlar O S G B sizi sistemden çıkarmamışsa kendiniz şurayı tıklayıp sözleşmeyi sonlandır dediğinizde arkadaşlar ve e, onay, bunu dedikten sonra onay kısmı geliyor. Onayladıktan sonra aslında O S G B ile sözleşmeniz iptal olunca direktman hizmet verdiğiniz dışa atama olan firmalarınızda e, ne olmuş olur arkadaşlar? Bitmiş olur. O S G B ile sözleşme, bu İ S G K süreç nasıl ilerliyor? Biraz ondan bahsedeyim. Bir O S G B ile anlaştınız. Maaş olarak anlaştınız. Tam zamanlı anlaştınız diyelim arkadaşlarım.
O S G B ile anlaştıktan sonra O S G B sizin tüm sürenizi içe atama yapıyor. Yani sizin bütün e, mevzuattaki o belirlenmiş olan on bir bin yedi yüz dakikanızı değerli arkadaşlar içe atıyor. Yani görev size e, o şeyi satın alıyor. Bakın şurada yazıyor. Bakın arkadaşlar on bir bin yedi yüz dakikayı satın almış oluyor. Yani O S G B diyor ki sen artık benim, tabiri caizse benim elemanımsın, benim malımsın, artık hiçbir yerde görev yapamazsın diyor. Sonra o on bir bin yedi yüz dakikayı hizmet verdiği firmalara dağıtabiliyor arkadaşlar. O S G B ile anlaşma yaptığınızda O S G B sistemde bir İ S G katip ataması yapıyor ve diyor ki size e, atama yaptım, önce bunu onayla. Senin onaylamış yaptığın onaylama ilk olarak beş gün içinde onaylaman lazım. O onay nedir? O S G B ile sen İ S G katip üzerinden bir anlaşma yapmış oluyorsun. Onayladın. Sonra O S G B seni başka firmalara gönderecek. dört, beş, altı, elli, kırk her neyse tehlikeli, çok tehlikeli, artık B sınıfıysan tehlikeli ve çok tehlikeliye gönderebiliyor. Seni bir birçok firmaya gönderiyor değerli arkadaşlarım. Gönderdiği firmalar sicil numarasına göre seni atıyorlar. O S G B atıyor. O S G B firmayla anlaşıyor, işte atıyorum A firması, A Limited şirketi e, anlaşmasını yaptı. İşte çalışan sayısına göre sisteme kaydını yapıyor arkadaşlar. Sen artık oranın kısmi zamanlı uzmanısın. Çünkü belli saatte gidiyorsun oraya. Kısmi zamanlı uzmanısın oranın. O S G B'nin tam zamanlı ama firmanın kısmi zamanlı uzmanısın. Sonra başka bir firmaya atıyor, oraya da gidiyorsun. İşte arkadaşlar O S G B önce firmaya da aynı uzmana yaptığı gibi firmaya da bir istekte bu gönderiyor şey üzerinden, İ S G Katip üzerinden. Diyor ki sözleşme yaptık İ S G Katip üzerinden, bunu onaylayın diyor arkadaşlar. Önce O S G B firmaya onaylatıyor arkadaşlar. Sonra iş güvenliği uzmanı da onaylıyor arkadaşlar. Bizim iki onayımız var. Bir O S G B ile yaptığımız onay, bir de iş, e, hizmet verdiğimiz firmayla. Firma önce onaylayacak O S G B ile ilişkisini, sonra iş güvenliği uzmanı firmayla ilişkisini onaylıyor. Ya da iş yeri hekimi aynı durumda. Sonra süreç başlıyor arkadaşlar. Bu onaylar olmadan, bu onaylar olmadan altını çizerek söylüyorum. Kesinlikle hiçbir işlem yapmayınız tavsiye etmem arkadaşlar. Yani sen kurul toplantısı yapmışsın. Bugün yapmışsın dokuz altı iki bin yirmi dörtte. E, senin onayın bile yok. Yapamazsın. Sen İ S G Katip'in ataman olmayan bir iş yerine hiçbir hizmet veremezsin arkadaşlar. Onay cepte olur. Sonra süreç başlar. Atama yazıları, risk analizi, kurul toplantıları, saha gözetimleri, bunları sonrasında yaparsınız. Öncelikle dersin ki onay olmadan hiçbir şey yapmıyorum. Evet, onay da bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Sonra başka burada neler var arkadaşlar? Sertifika başvurularımız dedik. Sertifika vize başvuruları var arkadaşlar. Bakın. Sertifikayı değerli arkadaşlarım görebiliyorsunuz buradan dedik. Ee, sınav başvurularımız var. Teslim edilen belgelere geldiğimizde değerli arkadaşlarım. Geri gelelim şuradan. Ee, şunu silelim. Teslim edilen belgelere geldiğimizde değerli arkadaşlar bunları görebiliyoruz.
Teslim edilen sertifikalar bakın değerli arkadaşlar. Örneğin bir sertifikanızı indirmek istiyorsunuz, yazdırmak istiyorsunuz. Önceden şöyleydi arkadaşlar. Tıklayalım üzerine. Ben şurada mesela. Ee, önceden e, e, sertifika indir ayrı yapıyordu. E-imzayı ayrı ikinci bir e, klasörde yapıyorduk. Onu e, İ S G Katip artık birleştirdi, daha da güzel hale getirdi. Bakın şimdi birlikte sertifikamızı indirelim. İş yeri hekimliği, iş güvenliği uzman eğiticisi üzerine tıkladık arkadaşlar. E-imzalı indir dediğimizde masa üstüne indi. Bakalım. Şöyle ki arkadaşlar sertifikamızı indirdik. Evet. Bizim sertifikamız bu arkadaşlar. Buradan görebiliyorsunuz. Yani e, e-imzalı bir şekilde indirebilirsiniz. Şurada kare kodda doğrulamasını yapabilirsiniz. Bu bizim e-imzalı belgemiz olmuş oluyor. Evet, biz yine devam edelim arkadaşlar. İ S G Katip'te başka bilmeniz gereken burada arkadaşlar sınav başvurularınızı da e, burada sınav sonuçlarını yayınlandıktan sonra sertifika başvurularınızı da buradan yapıyorsunuz. Yani kazanan uzman arkadaşımız sertifika başvurusunda bulunur. Başvuru bulunduktan sonra bankaya ödemedir uyarısı verir arkadaşlar. Bankaya ödemesini yaptıktan sonra iki üç gün sonra değerli arkadaşlarım neyi görürsünüz? Sistemde belgenizin aktifleştiğini görürsünüz. Onu da buradan yapabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. İ S G Katip'le ilgili bilmeniz gereken bunlar arkadaşlar. Ee, burada dediğim gibi bizim için önemli olan süreç yönetimi. Bir de arkadaşlar e, kişi kurum kartlarına, kişi e, ekipman kartından kişi bilgilerimizi güncellememiz gerekiyor. Burada onları görebilirsiniz. Şurada mesela dört A, dört B, dört C bilgiler var. Biz dört A çalışanıyız arkadaşlar. Bunları görebiliyorsunuz. Bakın S G K dört A olarak burada çalışma günümüz gözüküyor. Bunları görebiliyoruz arkadaşlar. İ S G Katip. Aslında e, İ S G Katip eskiye göre çok daha güzel ama eksikleri var. Şöyle bu güncellemeler falan biraz sıkıntılıydı. Onları da gidermeye çalışıyorlar. Daha iyi. Bir de arkadaşlar buradan başka neler yapabiliyorsunuz? Biliyorsunuz çok bizlik değil ama iş ekipmanları yönetmeliğinde bir değişikliğe gittiler. Artık şöyle işverenimiz kurumsal kısımdan girdiğinde iş ekipmanıyla periyodik kontrol yaptıracaksa son bir güne kadar değerli arkadaşlarım İ S G Katip üzerinden bir anlaşma yapması gerekiyor. Son bir güne kadar, yani bana salı günü e, periyodik muayene için bir e, akredite firma ya da yetkili bir firma e, mühendisi gelecekse pazartesi, en geç pazartesi, salı günü gelecekse en geç pazartesi gününe kadar benim e, firmamla, yani benimle e, o kurum arasında bir İ S G Katip üzerinden bir sözleşme yapılması gerekiyor. Hangi ekipmanı periyodik muayene yapacağım? Türü nedir? Modeli nedir? O da kurumsal kısımdan girerek yapılan bir e, çalışma oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani siz iş güvenliği uzmanı arkadaşlarımız, profesyonellerimiz siz şunu isteyebilirsiniz. E, periyodik muayene için gelen firma firma olduğunda iş yerinize, işvereninize şunu sorabilirsiniz.
İ S G Katip üzerinden bir sözleşme yaptınız mı? Onun çıktısını bana lütfen iletin diye onu isteyebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Biz de firmalarımızda yapmış olduğumuz sözleşmelerin çıktısını alıyoruz. Onu da bir tane gösterelim. Yine süreç yönetimine geliyoruz. İşletme, e, İ S G hizmet sözleşmeleri. Bakın arkadaşlar. Örneğin burada benim firmalarım var. Şöyle detay görüntüle diyelim. Evet, indirdi. Bakın arkadaşlar. Açalım. Burada mesela benim firmamla e, hangi firma bu? Hizmet verdiğim firmalardan bir tanesi. Ben hastanede görev yapıyorum biliyorsunuz. Bakın B R T firması değerli arkadaşlar. Bu bizim görüntüleme firması. kırk yedi çalışanı var. Şu bilgiler görmeniz de olur. E, kırk yedi çalışanı var. Çok tehlikeli sınıfta. Bunu indirip değerli arkadaşlarım tarihini yazıyoruz şuraya. E, iş güvenliği uzmanı imzasını atıyor. Çünkü bu iş güvenliği uzmanı indirdi. Bir iş yeri hekimi değil. İş yeri hekimi de aynı şekilde indirebilir. Buraya e, tarih, buraya İ G U yani iş güvenliği uzmanı imzası. Buraya da hizmet alan kim? B R T firması hizmet alıyor. Hizmet alan firma arkadaşlar kaşe bilgileri. Evet, bu imzalandıktan sonra bir onun dosyasında bir bizim dosyamızda duracak. Yani İ S G klasörünün ilk dosyası bu olmalı. Biz e, kaç firmaya hizmet veriyoruz? elli. Örneğin elli tane firmamızın da arkadaşlar klasöründe her firmada ilk sayfada bu e, hizmet sözleşmesini görüyor olmamız gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Buna dikkat edeceğiz. İ S G katiple ilgili başka söyleyeceğimiz çok da bir şey yok değerli arkadaşlarım. Ee, yani içine girdikçe biraz karıştırdıkça arkadaşlar bir şeyler silmediğiniz sürece bu şekilde e, takip takip ederek ya da bir şeyleri karıştırarak daha detaylı bilgileri görebilirsiniz. Çünkü başka ekstra şeyler de var ama sizi çok sizi ilgilendirmiyor. Merak ettiklerinizi yine görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim söyleyeceğimiz şimdilik bunlar. Bir sonraki dersimizde artık çalışma planıyla arkadaşlar, İ S G çalışma planıyla yolumuza devam edeceğiz. Sizlerden ricam grubu e, bizim YouTube kanalımızı takip edin arkadaşlar. Abone olun. Bu videoların devamı gelecek. Bu hafta üçüncü videomuzu da çekeceğiz. Size çalışma planını anlatacağız ve çalışma planı yapacağız birlikte. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz değerli arkadaşlar.